Evet, merhabalar. Bugün sizlere ücretsiz e, yüksek çözünürlüklü D E M verisini e, nasıl indireceğiz e, ondan bahsedeceğim. Çünkü proje derslerimiz olsun, peyzaj analizi veya coğrafi bilgi sistemleri derslerimizde sık sık e, D E M verisine ihtiyacımız oluyor. Bunun e, yüksek çözünürlüklü on iki buçuk metre çözünürlüklü e, D E M verisini e, Alaska, e, A S F Alaska Edu sitesinden ücretsiz olarak indirebiliyoruz. Google, Google'a A S F Alaska Edu yazın, Enter'a basın arkadaşlar. Çıkan ilk sayfaya tıklayın. Burada Vertex denen ilk şeye tıklıyoruz. Bakın burada Vertex yazıyor. Buna tıklayın. Evet. Buradan e, ben tabii benim hesabım var. Buradan ücretsiz olarak e, kayıt olabilirsiniz. Kayıt yaptırmanız gerekiyor çünkü indirebilmeniz için. Ücretsiz kayıt yaptırdıktan sonra biz e, veri tipimizi Sentinel bir değil de Alos Pulsar seçiyoruz arkadaşlar. Alos Pulsar. Evet. Daha sonra <clears throat> alanımızı seçelim. Çalışma alanımı ben daha önceden Google Earth'ten inceledim. Çalışma alanımın yerini belirliyorum. Çalışma alanımın yerini belirledikten sonra buradan da aynı bölgeye zoom yapıyorum. Evet, benim çalışma alanım şurası. Buradan dikdörtgen alan çiziyorum. Şöyle biraz büyükçe bir alan. Daha sonra e, search yapmadan önce filter'dan filtrelemek istiyorum. Şuradan file type'a tıklayıp e, yüksek çözünürlüklü high, high resolution terrain corrected bunu seçiyorum. Ve search butonuna tıklıyoruz. Evet, bakın dört tane e, görüntü buldu. Buradan tıklayarak biraz zoom out yapalım. Biraz, evet. Sarı arkadaşlar, burası benim çalışma alanım. Şu tıkladığımız, bakın kırmızı, biraz daha zoom, biraz daha uzaklaştıralım. Evet. <clears throat> Bakın indirdiğimiz, ilkinde indirdiğimiz alan şurası olacak. Görüntümüz bu. Benim çalışma alanım bunun içinde oluyor. Diğeri tam şey yapmıyor, kesmiyor. O zaman ilkini seçiyorum gördüğünüz gibi. Şuradan da High Resolution üç yüz yirmi bir e, megabayt boyutu. Buraya geliyorum. Buradan Download'a tıkladım.
Ben burada videoyu durduruyorum. İndirme işlemi bittikten sonra devam edeceğiz. Evet. Bakın burada işlemimiz tamamlandı. Zipli halde indirdik. Zip'ten çıkaralım. Sağ klik. Evet, çıkardım. Daha sonra bunu Arc, ArcMap programını açıyorum ve burada indirdiğim D E M dosyasını açacağım. Tıkladım, bakın desktop'ta bunun içinde. Evet, şu arkadaşlar gördüğünüz gibi D E M verimiz. Evet diyorum. İnceleyelim, özelliklerine bakalım. Bakın burada gördüğünüz gibi on iki buçuk metreye çözünürlüğü on iki buçuk metreye on iki buçuk metre. E, projection sistemi de var. E, tabi buradan e, bu büyük benim çalışma alanımdan büyük, gördüğünüz gibi çok büyük çalışma alanımı ben buradan ne yapacağım? Kesip artık projelerde e, veya e, C B S veya peyzaj analizi dersinde istediğiniz e, alanı, çalışma alanı kesip kullanabilirsiniz. Evet, bu kadar. Kendinize iyi, iyi bakın. Görüşmek üzere.